Hocam hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bugün burada öğrencilerle bir arada olmak size nasıl hissettiriyor?
Her zaman iyi hissettirir. Öğrenciyle birlikte olduğumuzda daha mutlu oluyoruz. Dolayısıyla onun için de her zaman öğrenciyle beraber iç içe yaşamak istiyoruz.
Ramazan sizin iş hayatınızı nasıl etkiledi?
Daha fazla enerji diyelim. Daha fazla koşuşturma, daha fazla vakit ayırıyoruz.
Bugün burada olmak sana nasıl hissettiriyor Kaan?
Ramazan ayındayız. Burada olmak öğrenci arkadaşlarımızla, hocalarımızla çok güzel bir ortam var. Farklı bir huzur olarak anlatabilirim bunu.
Çok mutlu hissettiriyor açıkçası. Çok heyecanlıyım.
Şu atmosferde olmak gerçekten huzurlu hissettiriyor. Birlik beraberlik içinde bugün iftarımızı açmak güzel bir duygu.
Ramazan ayının verdiği birlik, beraberlik, üniversite personelimizin, öğrencilerimizin bir arada olduğu böyle güzel, mutlu hissettiriyor.
Görünce akşam vakti her taraf yanmış falan. Bu Asmaaltı gerçekten iyi olmuş diye geçti içimden. Biz yaptık. Biliyorsun değil mi? Mimarlık Fakültesi olarak. Yani dolayısıyla ayrıca mutluyum yani, onu söyleyebilirim.
Asmaaltı bura üzümünden dolayı. Asmaaltı üzümü var. Üzümünden dolayı meşhur bir alan. Ben de buranın şöyle bir anısı var. Halil İbrahim Hocama jest olsun diye buranın ismini Asmaaltı olsun olması için rektörümüze önermiş. Hocamız da kabul etmişti. Dolayısıyla ismini aslında yaşatan ve veren Halil İbrahim Hoca.
Aslında şöyle, bu akşamki iftar gerçekten hoş gözüküyor ama seneye inşallah 30 gün 30 iftar olur yani, bir şekilde bir kalkışmayla, bir hareketle falan.
Her akşam birisi iftar verir belki.
10 numara bir iş olur yani.
Aşırı keyifli bir aktivite olacak bizim için. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz bütün yapanlara.
Yani ailemizden uzakta bir şekilde üniversite okuyoruz. Sıcak aile ortamı oluşacağını düşünüyorum ben.
Çok güzel bir ortam var ilk önce. Birlik ve beraberlik içerisinde çok güzel bir şekilde iftarımızı açacağımızı düşünüyorum. Benim için hoş bir ortam oldu.
Sence Ramazan üniversite hayatını nasıl etkiliyor?
Derslerimiz saat 10 gibi başlıyor. Sahur yaptıktan sonra derse gitmek bazen gerçekten zorluyor. Ama sonuç olarak dersten sonra da hemen iftar zamanı geliyor.
O yüzden çok da etkisinde kalmıyoruz açıkçası.
Bu şekilde şu an burada olmak çok birlik, beraberlik, mutluluk hissettiriyor. Evimizden uzak olsak da evimizde gibi hissettirdiğimiz bir yer oldu burası.
Çok bir değişiklik olmuyor aslında hani olumsuz yönde. Olumlu yönlerde de hani o yine derslerden yana olsun, işte oruçtan yana bir sıkıntı olmuyor. Güzel geçiyor diyebilirim.
Tabii ki birazcık zorluyor. Okuldur, yurttur, bu şekilde biraz yoğun geçiyor. Ama bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Yani aile ortamından uzakta olduğumuz için bir tık buruk geçiyor ama böyle etkinlikler bence güzel oluyor.
Çok yoğun bir ders programım var. Çok fazla, yani sabah kalkıp akşam derse gidiyorum. Çok yoğun. Ama beni olumsuz etkilemiyor.
Hayırlı Ramazanlar.
Şimdiden bayramımız mübarek olsun diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler.